Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, izleyenlerim, arkadaşlarım, bugün iki bin yirmi dört yılı aşk hayatınızda geldik sevgili akrep burçlarına. Hadi bakalım akrep burçları, hazırsanız hemen bakalım bakalım iki bin yirmi dört yılı aşk hayatınızda sizleri neler bekliyormuş bir bakalım. Evet. Hadi bakalım sevgili akrepler, güneşi akrep, yükseleni akrep ve ay burcu akrep olan sevgili izleyicilerim, danışanlarım, benim canım YouTube ailemi iki bin yirmi dört yılı aşk hayatında bakalım neler bekliyormuş. Evet, şimdi bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hizmet eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olduğunu düşündüğünüz kısımları, evet bu benim ilişkime, bu benim yaşantıma benziyor dediğiniz kısımları lütfen sevgili alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Ve tabii ki tesadüfen denk geldiyseniz ve benimle, benim kanalımla uyumlandığınızı düşünüyorsanız lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki yorumlar, beğeniler ve süper teşekkürlerle bana destek veren tüm gönül dostlarımı da sevgiyle kucaklıyorum ve teşekkür ediyorum. Evet, hadi bakalım sevgili akrepler, iki bin yirmi dört yılında aşk hayatınızla ilgili mesajları almaya hazırsanız hemen başlayalım bakalım. Evet, şimdi bu yıl Allah izin verirse inşallah sevgili akreplerin aşk hayatında ve ilişkilerde şifalanma yılı. Muazzam. Evet, ilk gelen mesaj zaten iyileşme ve şifalanmayla geldi. Gerçekten o kadar çok üzüntüler ve sıkıntılar yaşamışsınız ki aşk hayatınızla ilgili. Özellikle yaşadığınız hayal kırıklıkları ve olumsuzluklar. E biraz da böyle hissiyatınızın ve sezgilerinizin güçlü olmasından kaynaklı. E belki de biraz da o kuşkularınızın yersiz olmadığını gördüğünüz anlardan itibaren kafanızda artık ilişkilerle ilgili çok fazla muhakeme yapmaya başlamışsınız. Özellikle bu yıl içerisinde Kafanıza uzun zamandan beri takıntı yaptığınız ve e, ikilemlerde kaldığınız, hatta bir tarafım bir dünya, bir tarafım başka bir dünya diye düşündüğünüz ve kararsız kaldığınız her ne varsa aşk hayatınızla ilgili artık daha netlik kazanacağı, evet işte bu yolda ben gitmek istiyorum, kesin karar verdim diyeceğiniz ilişkiler gündeminizi teşkil edecek. Yani geçmişten gelen, bakın aklınızda, kalbinizde öldürüp bitiremediğiniz kimler varsa ki biliyorsunuz ki ölüm kartı tabii ki tarot destelerinde Akrep Burcu'nu temsil eden bir karttır. Küllerinden yeniden doğar sevgili akrepler. Evet yandım, bittim, öldüm derler ama öyle bir yeniden doğarlar, öyle bir yeni başlangıçlar yapar ki şaşar şaşar da bir kalırsınız. Ve sizler için de böyle bir süreç başlıyor sevgili akrepler. iki bin yirmi dört yılında aşk hayatınızda yolunuz, önünüz ve yönünüz son derece açık. Sadece sizi huzursuz eden, sizi strese sokan ya da kafanızda gerçekten takıntı yaptığınız konularda, özellikle ilişkilerle bağlantılı hiç kimsenin öngörünüzü kaybettirmesine izin vermeyin. Lütfen burada çünkü sizin için çok kıymetli, çok değerli bir süreç var. Bu süreçte sezgilerinize güvenin. Çünkü sezgileriniz ve kalbiniz her zaman sizi doğru olan kişiye, doğru olan yere götürecek. Bundan emin olabilirsiniz. Özellikle dörtlü zamanlar, iki bin yirmi dört yılının dördüncü ayı olabilir ya da dörtlü tarihler olabilir. Sizin için ilişkilerde sürprizlerle dolu bir süreç. E, aklınızda birisi varsa ondan e, güzel bir iyilik, lütuf, belki bir hediye almanız çok olası. Bunun haricinde eğer ki yeni bir ilişki istiyorsanız, yepyeni bir ilişkiye adım atacağınız özellikle ortamlar sizin için çok önemli olacak. Gireceğiniz ortamlar işte bir davet olabilir, bir cemiyet olabilir, bir kutlama yemeği olabilir, bir düğün, dernek, neyse artık bir şey bir şey. Yine kendinize göre alıverin buradan. Ama gireceğiniz ortamlarda tanışacağınız ya da tanıştırılacağınız bir kişi tamamen hayatınızı değişip dönüştürebilir. Çünkü iki bin yirmi dört yılı gerçekten sevgili akrepler için tamamen bir hayatın biteceği ve yepyeni bir hayatın başlayacağı bir süreç olacak. Belki de asla barışmam dediğiniz kişiyle barışabilirsiniz. Asla evlenmem dersiniz, evlenebilirsiniz. Asla boşanmam dersiniz, boşanabilirsiniz. Örnek olarak veriyorum tabii bunu. Ama ve lakin şunu bilin ki her ne yaşarsanız yaşayın ya da her ne olursa olsun tamamen sizin hayrınıza olacak. Yıldızınızın yükseldiği bir star gibi parlayacağınız, gerçekten cazibenizin belki de böyle Gözlerin sizde odak noktası olacağı bir gündem, bir süreç sizleri bekliyor. Ee, bunu da değerlendirin derim sevgili akrepler. Sadece e, sabırsız olmamanızda fayda var. Hani e, ilişkilerde hemen böyle bir şeyler oldu bittiye getirmeyin. Yani gelmesine izin de vermeyin. Çünkü burada ne kadar akışta kalırsanız, ne kadar böyle bir şeyleri ölçerek, biçerek, tartarak, biraz böyle e, zamana yayarak hareket ettiğinizde daha olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Ama ve lakin ilişkilerinizde aile bağlantılı biraz zıtlaşmalar, ters düşmeler gündeminizde olabilir. Hani burada e, belki onay alamayabilirsiniz, işte e, aileniz izin vermeyebilir, işte çoluğunuz çocuğunuzdan e, belki o istediğiniz desteği göremeyebilirsiniz ilişkide. Çünkü zira bakın burada hem şu güneş kartı hem de gelin damat inanılmaz manidar iki kart gördüğünüz gibi. Evliliğe giden yol ve bir gelin damat görüyoruz iki bin yirmi dört yılında sevgili akrepler, muhteşem, evet. Şimdi burada belki de bu konuyla ilgili çünkü e, zıtlaşmalar ya da kabul görememe, onay alamama durumu belki de iki bin yirmi dört yılında çok gündeminizde olabilir. E, bu yüzden dolayı da hani pes etmeyin. Zaten hani bir şeyi kafaya koyduğu zaman yapan karakterlersiniz. İnatçı yapınız var. Burada o inatçı yapınızı sürdürebilirsiniz. İletişimi kesik olanlar, özellikle haber alamayanlar, iletişimsiz olanlar için de sürpriz haberler var. Gerçekten artık ilişkimde çok darlanıp bunu aldım. Hep başlıyorum bir aynı noktada ve bir kaosun içinde dönüp duruyorum. Ve bir türlü istediğim noktaya gidemiyorum. Artık hani kapana sıkıştım, böyle çıkış yolu arıyorum ama bir türlü bulamıyorum diyen sevgili akrepler için de e, gerçekten o çıkış yolunu bulacağınız, evet e, daha rahatım bu ilişkide, şimdi daha mutluyum ve huzurluyum diyeceğiniz bir sürece de imza atacaksınız Allah'ın izniyle inşallah. İlişkilerinizde iki bin yirmi dört yılı boyunca lütfen yazışmalarınıza, konuşmalarınıza e, çok dikkat edin. Yanlış anlayabilirsiniz, zaman zaman yanlış anlaşılabilirsiniz. Hani burada e, bir daha diyorum, dedikodulara çok fazla itibar etmeyin. Sezgileriniz ve hissiyatınız sizin için çok kıymetli olacak. Bakın e, eğer ki ikiyüzlü davranan, ilişkilerde samimi olmayan, e, size dürüst gelmeyen kişi ya da kişiler var ise de burada bu yıl içerisinde bu kişileri tamamen hayatınızdan böyle bir süzgeçten geçirip eleyeceğinizi ve bu tarz insanları hayatınızdan ekarte edeceğiniz bir sürecin içerisine gireceğinizi söyleyebilirim. Ama burada en önemli detay gerçekten sizin için E, zararlı olacak ya da hayatınızda sizi tekrar üzecek, tekrar böyle aynı kaosa sokacak e, kişi ya da kişiler, bunlar aşk hayatınızla bağlantılı da olabilir. E, bu insanları ya da insanı tamamen hayatınızdan çıkardığınızda çok daha rahatlayacağınız ve maddi manevi özellikle ilişkilerde endişeler yaşıyor iseniz bu endişeleri de bitireceğiniz bir iki bin yirmi dört yılı sizi bekliyor. Evet canım gönül dostlarım, akrepler için gelen mesajlar da böyleydi. iki bin yirmi dört yılının her birinize öncelikle tabii ki sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, dolu dolu aşk ve sevgi dolu gelmesini temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, mutlu yıllar, hoşça kalın.